Selam arkadaşlar. Sınav adayımızla sınav güzergahında bir tur atacağız. Nerelere gideceğiz, neler yapacağız, hangi kurallara dikkat edeceğiz. Parkuru hem öğrenmeye çalışacağız. Bizim alan sürücü kursunun park alanı burası. Bu arabanın olduğu yerden başlıyor. Ta ileriye kadar, SsangYong'un olduğu yere kadar bizim sürücü kursumuzun park yeri. Turumuzu atıp tekrar aracı buraya getirdiğimiz zaman sınavı başarmış oluyoruz. Sınav süresi 35 dakika. İlk 5 dakikası kimliğinize bakıyorlar, resminizi çekiyorlar. Daha sonra kaput çalışması yapılıyor. Ön kaputu açtırıyor. Ön kaputta neler var onları soruyor. Daha sonra bagaj. Bagajdan da sorular sorduktan sonra tekerlerimizi kontrol edip aracımıza oturuyoruz. Evet, ön kaputu da tanıtımı yapıldıktan sonra hazırlıklarını yapın ve sınava başlayın diyor. Arkadaşımız koltuğuna oturdu, kemerini taktı, hazırlıklarını yaptı. Aracımızı çalıştıralım. Emre, hadi bakalım. Araç tanıtımında 5 tane yanlış cevap verme hakkımız var. Araç tanıtımı mavi hata yerine geçiyor. Sürerken de dikkat ettikleri sarı ve kırmızı hatalar var. Onların hepsini anlatmaya çalışacağım size. Çıkış yap dediği zaman sol sinyalimizi veriyoruz. Tabii ki daha öncesinde aynalarımızı ayarladık. Arkayı rahat görecek şekilde sağ ve sol yan aynalarımızı ayarlıyoruz. Yolu kontrol ediyoruz. Müsaitse çıkışımızı yapıyoruz. Sinyalimiz kapanırsa tabii ki tekrar veriyoruz. Çok güzel. İstikamet o yöne doğru. Sınavda sadece birinci ve ikinci vitesi kullanıyoruz. En fazla yapacağımız hız sınırı 30 km hız. Trafiğin akışına ayak uydurmamız gerekiyor. Çok yavaş da süremeyiz. Çok hızlı da. Çok aşırı yavaş sürmek de kalma sebebi. 30'u da fazla geçersek yine uyarı alırsak yine adayın sürüşüne bakıyorlar. Çok hızlı sürmek de yine kalma sebebi olabiliyor. Mümkün olduğunca şeridimizin içinde kalıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ tarafta bir sürü sürücü kursları var. Onların da park alanları burası. Sinyal verip önümüze çıkan bir araç varsa muhakkak ona yol veriyoruz. Mümkün olduğunca sollamak yok. Hoca sollama yap demeden şeritten dışarı çıkmak yasak. Gerekirse tabii ki çıkabiliyoruz. Sol sinyal verip sol şerit, sonra tekrar sağ sinyal verip sağ şeridimize geçiyoruz.
Bizden güvenli sürüş yapmamızı istiyorlar. Yani hocaları mümkün olduğunca korkutmayacağız. Sağda soldan çıkan arabalar varsa muhakkak onlara yol veriyoruz. Sağdaki arabalara özellikle çok fazla yaklaşmamızı istemiyorlar ve önümüzdeki araçla takip mesafemizi korumamız gerek. Takip mesafesi nedir? Önündeki aracın tekerleğini görecek kadar yaklaşıyoruz. Gerekirse tabii ki vitesimizi 1'e düşürüyoruz. Bizden özellikle vites geçişlerimizi yapmamızı bekliyorlar. Bunu ne kadar öğrenmişiz görmek istiyorlar sınavda. Böyle dar yerlerden eğer geçemeyeceğimizi düşünüyorsak durabiliriz. Hiçbir sakıncası yok. Bazen karşımıza büyük araç çıkabiliyor. Hafif sağda durup tehlike geçtikten sonra da çıkabiliriz. Dediğim gibi güvenli sürüş. Şu sağda bir yol bağlantısı var. Oraya geldiğimiz zaman biraz yavaşlıyoruz. Sağı kontrol ediyoruz. Araba gelmiyorsa devam ediyoruz. Zaten yol bizim. Yol boyunca böyle kırmızı tabelalar var. Doğru yolda olduğumuzu gösteren tabelalar. Yol bitene kadar gidiyoruz. Hiçbir yere sapmadık. Yaya geçitlerinde yaya varsa muhakkak onlara yol veriyoruz. Kasislerde de gazı bırakmamız yeterli. Zaten yavaş gittiğimiz için arabayı çok da fazla sarsmamış oluyoruz. Evet, yolun sonunu görüyoruz. Sağ bir dönüş var. Sağ zorunlu dönüş. Mavi tabelayı göreceğiz birazdan. Evet, sağa dönüyoruz. Karşıya geçiş var. Bir de sağa dönüş var. Biz sağa döneceğimiz için sağ sinyalimizi verdik. Öncelik kavşaktan dönenlerin. Yol müsaitse tabii ki gidiyoruz ama trafik yoğunsa öncelik onların. Duruyoruz, onlara yol veriyoruz. Daha sonra biz devam ediyoruz. Sağa döndük. Yokuşa doğru gidiyoruz. Yine bir kırmızı tabela gördük. Buralar okul bölgesi. Tabelalarda 20 yazıyor. Yine kontrollü bir şekilde yaya geçidinde öğrenci ve yaya varsa muhakkak yine onlara yol veriyoruz.
Şu an ikinci vitesteyiz. Trafik onu gerektiriyor. Takip mesafemizi koruyarak devam ediyoruz. İleride yokuşumuz var. Yokuş kalkış alanımız. İlk duracağımız istasyonumuz orası. Oraya yaklaştığımız zaman zaten komisyonumuz sağda duracağımızı söylüyor. Evet, ileride kırmızı tabelayı gördük tekrar. Oraya yaklaştığımız zaman sinyalimizi verelim. 20 metre, 30 metre önceden sinyallerimizi verebiliyoruz. Yine takip mesafesini koruyarak durduk. Durunca, yavaşlayınca arkadaşımız vitesini hemen 1'e düşürdü. Yavaş yavaş gidiyoruz. Kaldırıma çok yaklaşmadan beyaz çizginin biraz dışına çıkarak düz bir şekilde takip mesafemizi koruyalım. Kaldırıma mesafemizi koruyarak bir tık daha ilerleyelim Emre. Eğer burası boşsa, hiçbir sınav aracı yoksa 30 tabelasına kadar sizi götürüyorlar. Ama sıra varsa, arabalar varsa onun peşine takılmamızı istiyorlar. Yine mesafemizi koruyarak durduk. Kaldırıma düz bir şekilde. Burada sinyaller çok önemli. Sağ sinyal ile durduk. Burada neye dikkat ediyorlar? Sinyal verip vermediğimize yanaşmadan önce ve kalkış yaparken aracı yarım metre geri kaydırmamamız gerekiyor. Yarım metreden fazla kaydırırsak kalma sebebi kırmızı hata. Sol sinyalimizi verdik. Kavrama noktasını bulduk. Geri kaymamamız için ve hemen tekrar şeridimize girdik. Yokuş kalkışta dur kalkımızı yaptıktan sonra hemen ilk sağdan dönüyoruz. Yine 20 metre önceden sinyalimizi veriyoruz. Işığımızı kontrol ediyoruz. Sarıyı gördüğümüz zaman tabii ki duruyoruz. Sadece yeşilde geçiyoruz. Sarı ve kırmızı ışıkta geçmek hata. Dönüşlerimiz yavaş olmalı. Sağ dar açıyla dönüyoruz. Bunlar sarı hatalar. Dönerken aynadan bakmamız gerekiyor. İki sarı hata yaparsak sınavımız bitiyor maalesef. Evet, yeşilimiz yandı. Sağ yavaş dönüyoruz, dar dönüyoruz. Önümüz açık. Hemen ikinci vitese alıyoruz. Ve park alanına doğru ilerliyoruz.
Sınavda hangi parkı yapacağımızı komisyon karar veriyor. Genelde ilk parkı pek yaptırmazlar. Bu aracı solla dediği zaman, yani burada park için bekleyen araçları solla dediğimizde hemen sol sinyalimizi veriyoruz. Aynayı kontrol ederek müsaitse çizginin üzerinden gidebiliriz. Devam edelim. Çizginin üzerinden gitmemizin hiçbir sakıncası yok. Dümdüz devam edelim. Sağdaki arabalara yaklaşmamız daha tehlikeli. Onlar aday ve heyecanlılar. Ne zaman ne yapacakları hiç belli olmuyor. Evet, devam edelim. Şurada bir park alanı var. Buraya girebilir miyiz? Yapabilir miyiz? Gel bakalım. Yavaş yavaş Emre. Gireceğimiz alan arkada kaldı. Siyah kafalı dubayı, bantlı olan dubayı üçgen camımızın içine soktuk ve durduk. Evet, arkaya park edeceğiz. Burası paralel park. Sınavda bir tane yapıyoruz. Hangisini yapacağımıza hoca karar veriyor. Aynamızı indirelim istersen. Burada paralel parkın kuralları neler? Dubaları ve kaldırıma vurmadan arabamızı tek seferde içeri sokmamız gerekiyor. Geri vitesi arkadaşımız aldı. Sağ aynamızı tekeri görecek şekilde indiriyoruz. Sarı çizgiyi ezip ezmediğimizi sağ aynamızdan anlayacağız. Sol aynamızda hiçbir işlem yapmıyoruz. Parkımız sağ tarafta olduğu için full sağımızı yaptık ve başlayalım parkımıza. Sağa çevirip sol aynaya bakıyoruz. Arkamızdaki 3 dubayı görene kadar yavaş yavaş gidiyoruz. Parklarda hızlı olmak zorunda değiliz. Dura dura da yapabiliriz. Sağlı 3 dubayı görene kadar geldik. Tekerimizi düzelttik. 2 airbag yaparak sağ aynamıza bakıyoruz. Aynamızın uç kısmını yine siyah başlı duba ile aynı hizaya getirene kadar. Tamam. Şimdi sonuna kadar sol çeviriyoruz. Sağ aynamıza bakarak yine tekrar parkımızı tamamlıyoruz. Gelmeden önce sağ sinyal verdik. Parkımızı bitirdikten sonra sol sinyal ve yola çıkmadan tekrar sol sinyal vereceğiz. İstersen çok da zorlamayalım Emre. Kurtarma yapalım. Aynaya baktığımız zaman arabamızın üçgen olduğunu görüyoruz. Yani bu ne demek? Ön tekerimiz şu an sarıya değmedi. Paralel parkta her iki tekerimiz de sarıya değmek zorunda. İçeri girdikten sonra iki hakkımız var, kurtarmamız var. Arkadaşımız tam sağ yaptı. Birinci vitesi aldı. Sağla ileri gideceğiz ve ön tekerimizi sarıya değdireceğiz.
Aynaya bakıyoruz. Kaldırıma paralel olana kadar geldiğimiz zaman duruyoruz. Muhakkak arka tekerim değiyorsa sarıya, ön tekerim de sarıya değmiştir tahmin ediyorum. Ve parkım bitti diyorum. Siz ön tekerin değip değmediğine emin olmadan kesinlikle tamam demeyin. Tamam dedikten sonra içeride oynama yapamazsınız. Parkınız ya olmuştur ya olmamıştır. Tamam dedikten sonra o iki hakkınızı kullanamazsınız. Şu an parkım bitti, eminim, tamam dedim. Hoca da çıkış yapabilirsiniz diyor. Ne yapacağız? Öne gittiğimiz için yani dubalara yaklaştık. Parkımız bittikten sonra istediğimiz kadar hamle hakkımız var. Geriye aldı arkadaşımız. Girerken de çıkarken de dubalara ve kaldırıma temas etmek yasak. İstediğimiz kadar hamle hakkımız olduğu için hiç acele etmeden sinyalimizi verdik. Baktık ki yine dubaya vuracak gibiyiz. Geri gelebiliriz. Arkadaşımız tekrar geriye aldı. Sağ yaptı direksiyonunu. Aynayı kontrol ettik. Bir miktar geldi ve artık çıkacağına emin. Yine tekrar sol sinyalini verdi. Tam sol yaptı. Aynayı kontrol etti. Şimdi çıkışta duruyorsun. Komisyonu alıyorsun. Komisyon arabaya binerken ayna ayarların varsa onları düzeltiyorsun. Şoför adayı için ayna ayarlara ve aynaya bakmak çok önemlidir. Sınavda da tabii ki çok önemli. Hocalar arabaya bindikten sonra sol sinyal veriyoruz. Yola çıkacağımızı haber verdiğimiz sinyal. Devam edelim şimdi. L parka gidelim. Paralel parktan bir tane yapıyoruz. Sonrasında L parkta sıraya girmemizi istiyorlar. Düz bile gidiş yapsak L park alanına muhakkak sağ sinyalimizi veriyoruz. İstersen en sondakini yapalım. Sınavda genelde sıraya giriyoruz ama şimdi bu sırayı beklemeyelim. Yine tekrar hoca karar veriyor hangi park yapacağımızı. Sağ sinyalimizi verdik. Şu mavi arabanın çıkmasını bekleyelim Emre. Şuraya L parkımızı yapalım. L parkın kuralları neler? Tek seferde yapma zorunluluğu var. Birinci viteste ileriye gidiyoruz. Geri vitesi aldıktan sonra dubalara ve kaldırıma vurmadan arabamızı buraya tek seferde sokmak zorundayız. İçeri girdiğimiz zaman tekerlerimiz sarı çizgiye dokunduğunda parkımız bitmiştir. İki çizginin ortasından düz bir şekilde arabamızı ilerlettik. Mecbur bizi L park alanından önce 4-5 metre ileri götürüyorlar. Sonra tekrar komisyon arabadan iniyor. Hadi diyor, parkına başla. İstersen tekeri görecek şekilde bu aynamızı indirelim. İçeri girerken köşeye, dubaya vurup vurmadığımızı görmek için. Geri geri geliyoruz. İşaretlerimiz var. Yerde çizgi var. Yani o çizginin üzerinde sınav günü duba konuluyor. Çizgiyi omuzumuza aldıktan sonra full sağımızı yaptık. Çünkü parkımız sağ tarafta. Sağ aynaya bakarak ilerliyoruz.
Gel birazcık daha. Vuracağımızı hissettiğimiz zaman direksiyon oynamak serbest. Arkadaşımız biraz direksiyonu sola açtı. Sonra tekrar sağ. Full sağla artık hiç direksiyonumuzla oynamayalım. Sarı çizgiye dokunana kadar geliyoruz. Dokunduğumuz zaman parkımız bitti diyoruz. Onlar da çıkabilirsin diyorlar. Sağ sinyalimizi verdik. Full sağlı çıkıyoruz. Çünkü karşımızda dubalar olacak sınav günü. Onlara vurmamak için parkımız bittikten sonra ayrıca dubalara vuracak gibi olursak geri gelebiliyoruz. Tek seferde yapıyoruz. İçeriye sokuyoruz aracımızı, sarıya kadar gidiyoruz. Dokunduktan sonra çıkışta istediğimiz kadar. Tekrar hocaları arabaya aldık ve sol sinyal verdik. Şimdi geri geri alanına gidiyoruz. İki tane geri geri alanımız var. Yine hoca komut veriyor hangi parkı yapacağımıza dair, geri geri pardon. İstersen şu mavinin önüne, şu sarı alanda geri gerimizi yapalım. Yine sağ sinyalimizi verdik. Acele etmek zorunda değiliz. Araba biraz geri gelsin. Ondan sonra aracımızı kenara yanaştıralım. Evet, aracımızı kaldırıma paralel bir şekilde düz yapıyoruz, duruyoruz. Yine tekrar aynalarımızı ayarlıyoruz. Kaldırımı görecek şekilde sağ ayna ve sol aynada da yoldaki çizgiyi görecek şekilde ayarladık. Geri vitesi aldık. Aynalara bakarak 3-5 saniye sağ aynaya, 3-5 saniye sol aynaya bakarak, gerekirse direksiyonumuzla küçük küçük oynamalar yaparak çizgilere yaklaşmadan, çok fazla arabayı savurmamızı istemiyorlar. Durarak da yapılmıyor. Yavaş yapabiliriz ama dur kalk dur kalk şeklinde pek istemiyorlar. Çizgilere yaklaştığımızı hissettiğimizde direksiyonumuzla oynayabiliyoruz. 25 metre geri geri gidiyoruz. Arkada araç olduğu için ilerleyemiyoruz şu an. Evet. Hocalar genelde komut verirler. Arka tekerlerimiz sarı çizgiyi geçtikten sonra dur diyeceklerdir muhakkak. Birazcık daha geri gel. Tamam. Yeterli. Çıkış yap dediği zaman sol sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik. Yol müsaitse çıkışımızı yapıyoruz. Burada da sınav günü iki tane duba oluyor. Girerken dubaların solundan, dubaları geçtikten sonra sağa yanaşıyoruz. Sarı boyalı alana giriyoruz. İçinden geri geri geliyoruz 25 metre. Çıkışta dubalara vurmadan istediğimiz yerden çıkabiliriz. Bunu da hallettikten sonra ışıklara doğru düz devam ediyoruz. Işıklardan karşıya geçeceğiz.
Bu arada yol tarifi yapılmıyor. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Yolu iyice ezberlemeniz gerekiyor. Yoldan çıkarsak eğer maalesef kırmızı hata, sınavımız bitiyor. Sınavda dikkat edeceğimiz kırmızı hatalar neler başka? Kemer takmamak kırmızı hata, rampada yarım metre geri kaydırmak. Sinyaller çok önemli. Muhakkak düz bir yerlere giriş yapsak ya da çıkış yapsak bile muhakkak sinyal vermemiz gerekiyor. Sadece yeşil ışıkta geçiyoruz. Sarı ve kırmızı ışıkta geçmek yine kırmızı hata. İkinci istopumuz, bir istop hakkımız var. İkinci istopu yaparsak yine tekrar sınavımız bitiyor. Sarı hatalarımız çok var. İki sarı hata yaparsak yine komisyonun vicdanına göre değişebiliyor. Bazen 3 tane de kabul edebiliyorlar. Aynalarını ayarlıyor mu? Aynalardan bakıyor mu? Takip mesafesine dikkat ediyor mu? Uygun vites geçişlerini yapıyor mu? Arkadaşımız birle kalktı hemen. Trafik müsait olduğu için de ikinci vitesini aldı. Işıklardan karşıya geçtik ve sol şeritten gidiyoruz. Bizim güzergahımız sol şerit. Çünkü yolun bitiminde sol tarafta kavşak var. Oradan dönüp karşı şeride, karşı tarafa geçeceğiz. Yine trafiğin akışına göre uygun vites geçişlerini yapmak, bu da sarı hata. Hep birinci viteste de gidemeyiz, ikiyle de gidemeyiz. Durmamız, yavaşlamamız gereken yerde biri almamız gerekiyor. Bizim süre sıkıntımız yok. Sınav süresi yarım saat kalıyor sürüşe. Çok trafik olursa yarım saat yetmezse sınavımızı zaten yarıda bitiriyorlar. O yüzden acele etmeden takip mesafemizi koruyarak güvenli bir şekilde yine ışığı kontrol ettik, yeşil yandı. Karşıki ışıklara doğru devam ediyoruz. Burada sinyal yok. Hafif manevra da yapsak sinyale gerek yok. Sola dönüş zaten yasak, tabelada var. Sağda inmediğimize göre hiç sinyal vermeden yine takip mesafemizi koruyarak devam ediyoruz sol şeritten.
Sol tarafta tabelalarda sola dönüş yasaktır levhası var. O yüzden buralardan dönmüyoruz. Dümdüz devam ediyoruz. Yine şuradaki boşlukta da sola dönüş yasak diyor. Şifr yazan binaya doğru gidiyoruz. İlk önce arabaya oturduktan sonra duracağımız ilk istasyon rampamız, yokuşumuz demiştim. İkinci uğrayacağımız istasyonumuz paralel parktı. Üçüncüsü L park, dördüncüsü geri geri ve sonuncusu da ani fren. Ani freni de yaptıktan sonra zaten çoğu şeyi halletmiş oluyoruz. Şimdi döner kavşaktan döndükten sonra bir ani frenimiz kaldı. Onu da halledelim. Yine soldan devam ediyoruz. Dönüş yasak tabelaları var. Evet, yine 20-30 metre önceden sola sinyalimizi verdik. Kavşakta birinci viteste dönersek, yavaş olursak daha güzel döneceğimizi düşünüyorum. Zaten önümüzde sürücü kursu var. Takip mesafemizi de korumamız gerekiyor. Kaldırıma çok fazla yaklaşmadan, ortalayarak tahminen sağdan gelen var mı onu da kontrol ediyoruz. Yol müsait şu an. Kavşaktan dönüyoruz. Düz devam ediyoruz artık. Bizim yolumuzun sonuydu burası. Bir de ani freni yaptıktan sonra başlangıca gidiyoruz. Ani fren için ilerledikten sonra, birazcık daha ilerledikten sonra sağdan devam edin diyecek. Yine sağ sinyalimizi veriyoruz. Bu yol iki şeritli çünkü. Sinyalimizi verdik. Aynamızı kontrol ettik. Sağdan devam ediyoruz. Ani fren tabelasını da gördük. Devam edelim. Köşeyi döndükten sonra genelde ani freni yaptırıyorlar. İkinci vitesi aldık. Hızlanıyoruz. 30 kilometre hıza kadar çık diyecekler. Köşeye döndükten sonra birazcık daha hızlanacağız.
Hocalardan dur komutu gelmeden durmuyoruz. Birazcık daha 30 kilometre hıza kadar çık bakalım. Arkayı kontrol ettik, kimse yok. Dur dedikleri zaman sert bir şekilde debriyaja ve frene bastık. Sizin refleksinizi ölçüyorlar bunu yaparak. Daha sonra çıkış yap dediği zaman sol sinyal, ayna kontrolü, yol müsaitse tekrar sol şeridimize geçiyoruz. Bunu sağ tarafta yapıyorlar. Yani akan trafikte yapmıyoruz. Sağ şeritte yapıyoruz. Sonra işimiz bittikten sonra sol sinyal, sol şerit, dümdüz devam ediyoruz. Son uğrayacağımız istasyonumuzda uğradık. Ama henüz sınav bitmiş sayılmaz. Ta ki başlangıca gidene kadar yine güvenli sürüş, sinyallerimizi unutmayacağız, ışıklara dikkat edeceğiz. Evet, yeşil tabelalı olan yerden, alt geçitten devam ediyoruz. Şimdi sol sinyalimizi verip sol şeride geçiyoruz. Neden sol şeride tekrar geçiyoruz? İleride çünkü ışıklardan aşağıya ineceğiz. Sol şeritte kalırsak aşağıya inmemiz daha rahat olur. Evet, dümdüz devam ediyoruz ışıklara kadar.
Birazcık daha ilerleyebiliriz. Işığı görecek şekilde ne çok önde ne de çok arkada olmamamız gerekiyor. Işıklardan şu mavi binanın önünden aşağıya doğru ineceğiz. Evet, yeşil yandı. Sola nasıl dönüyoruz? Sola geniş açıyla dönüyoruz. Bu da bir sarı hata. Dönerken aynamızı da kontrol ediyoruz. Ve yavaş dönüyoruz. Dönüşlerimiz muhakkak yavaş olmalı. Şeridimize girdikten sonra uygunsa ikinci vitesi alabiliriz. Mümkün olduğunca şeridimizin içinde kalmamız gerekiyor. Tabii gerektiği zamanlarda şeridimizden çıkabiliriz. Sağda duran arabalara çok yaklaşmamızı istemedikleri için şeridimizi bir tık ihlal edebiliyoruz. Eğer çok çıkmamız gerekirse, arabamızın yarısı ve yarıdan fazlası şeritten çıkıyorsa o zaman sinyal vermemiz gerekir. Sol sinyal ile sol şeride geçiyoruz. Sonra tekrar engeli aştıktan sonra, tehlikeyi atlattıktan sonra sağ sinyal ve tekrar sağ şeride geçebiliriz. Bunları yapabiliriz. Evet, yol bitene kadar gidiyoruz. Dönüş olduğu için sağ sinyalimizi verdik. Yine sağ dar açıyla dönüyoruz. Yavaş dönüyoruz ve dönerken aynamızı kontrol ediyoruz. Başlangıç noktamıza geldik. O sinyal kapanacak. Tekrar sağ sinyalimizi veriyoruz. Kaldırıma vurmadan düz bir şekilde, mümkün olduğunca kaldırıma yakın bir şekilde duruyoruz. Parkurumuz bu kadar. Teşekkürler.